Merhaba arkadaşlar. Twitter üzerinden sizlerden gelen hisse analiz taleplerini bu videoda yer vermeye çalışacağım. Hemen videoya geçmeden önce bir S P K uyarısını hatırlatalım. Buradaki paylaşımlarım asla yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimi ve stratejilerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Buradan da bir Twitter adresimize gidelim. Yeni takipçilerimiz için Twitter adresimiz Borsa Fatih adı altında. Orta vade ve uzun vadede yüksek getiri potansiyeli olan hisselerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. YouTube kanalımız aracılığıyla da analizlerimiz mevcut. Yine Borsa Fatih adı altında. Şuradaki bildirimleri de açık tutarsanız bu videodan, paylaştığımız videolardan anında haberdar olursunuz. Neler paylaştık burada? Bir vakıf gayrimenkul yatırım ortaklığı var. yüzde dört yüz civarında, üç yüz elli dört yüz civarında Penguen Gıda var. yüzde beş yüz üzerinde bir getirisi aldık. Avod Gıda var yüzde üç yüzün üzerinde. Ee, Eurotrend Yatırım Ortaklığı, Berkosan. Son günlerdeki paylaşımlarımızdan örnek verecek olursak Sabancı Holding yüzde kırkın üzerinde, Petkim yüzde kırkın üzerinde, e, Arçelik yüzde kırk civarında. Bu gibi hisselerin hepsi Twitter adresimizde ve bu YouTube kanalımızda hepsi mevcut arkadaşlar. Daha fazla lafı da uzatmadan hemen isterseniz geçelim videomuza. Petkim'i soranlar vardı. Çok onu da hemen bir değinelim geçmeden hızlıca. Dün paylaştığım bir grafik dokuz Aralık. Ee, biliyorsunuz beş yirminin üzerinde tutunamadı hisse. Hızlıca geriye döndü. Burada beş civarlarında büyük bir satış gerçekleşti. Ben de burada çıktım zaten. E, satışımı yaptım. Sizlerle de paylaşmıştım. E, şu boşluğu kapatacağını düşünüyorum ben. Şuradaki beş yetmiş yedi ile beş, e, pardon dört yetmiş yedi ile dört altmış dört arası ki boşluğu. Bakalım ne olmuş. Zaten şöyle süzüldü. Gördüğünüz gibi dört yetmiş dört kapattı. dört altmış dörtte de gelir. Şuradaki destekten Fibonacci altı yüz on sekiz desteğinden bir tepki e, yükselişi yapabilir. Böyle bir fırsatı değerlendirmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. E, bunu da Petkim yatırımcılarına hatırlatalım. Hemen e, videomuza geçelim. Şurada bir başlık olacaktı. Taleplerinizin olduğu. Evet, şu başlık. Birisi demiş arkadaşımız. Birisi hem birisi hem Tolman demiş. Tolman'a bakalım. Trabzon Liman. Ee, Liman. Daha önce bir çizgi çekmişiz buna zaten. Bakın şöyle. Bu hisseyi ben şuralarda paylaşmayı düşünüyordum. Sanırım şuralardaydı. Tam yükselişin başladığı gün, ilk tavan yaptığı gündü. Bir gün önce paylaşacaktım. Eurotrend yatırım ortaklığını paylaştım aynı gün. Trabzon Liman'ı paylaşayım, Eurotrend yatırım ortaklığı mı diye paylaşayım derken Eurotrend'i paylaştım. Zaten ikisi de aynı anda tavan tavan gitmeye başladı. Ondan sonra böyle bir dinlenmeye geçti. Ee, görünüm güzel. Şurada sıkışma var gördüğünüz gibi. Şu destek, yakın bir destek buradaki otuz iki. Evet. Bu desteği artık kırmamalı aşağıya. Ama elli günlük ortalamanın da altında bu arada. Yakından takip etmenizde fayda var. Şöyle bir çizgi de atalım aşağıya da. Destek. Bu desteği kırmış yalnız ya. Şuradan çeksek bunu. Yine kırmış. Bir an önce yukarıya kendini atmalı. Yoksa süzülebilir. Burayı yukarıya atarsa kendini, yukarıdaki direnci de kırarsa yükseliş devam eder. Grafik ha-, harika duruyor ama şu kırılım hoş değil. Dikkatli olmakta fayda var. Evet, bir sonrakine hemen geçelim. Katmer, Katmer için Murat Bey paylaştık zaten. üçün altına gelmemeli dedik. Geldi mi bilmiyorum ama bir bakalım isterseniz. üç gün önce yazdım. on dört kapatmış. Evet, gördüğünüz gibi burada destek var. üçün altına gelmediği sürece sıkıntı yok. Bir sonraki flap'ı yine Murat Bey söylemiş ama şimdi ona bakın. Yani üç tane hisseye bakamayacağım Murat Bey. Mustafa Bey Türkiye Sigorta demiş. O da çok hızlı yükseldi. Şu anda bir dinlenme döneminde. Oyak Çimento'ya bakalım. Oyak. Daha önceki çizimler burada hala duruyor. Şöyle bir yükselen trend kanalı var arkadaşlar. Buradan çıkmış, sıkıntıda başlamış, çıkar çıkmaz. Şöyle görüyorsunuz bir düşüş. Tekrar o kanala girmeye çalışıyor. Yukarıdaki düşen trend kırılımı yaşanırsa yükseliş hızlanır. Tekrar eski kanala döner diye düşünüyorum. Yükseliş başlar. Şu an için gerçekten karar verme aşamasında güçlü duruyor hisse ama bir de şöyle Bollinger'la bakalım isterseniz şuna. Evet, sıkışmış iyice ise gördüğünüz gibi. Orta bandın üzerinde mi altında?
Aşağıya kırmamalı. sekizin altına düşmemeli arkadaşlar. Oyak. Onu böyle izleyelim. Bir sonraki. Genel görünüme bakıyorum. Detaylara iyice bakamayacağım. İndikatörlere giremeyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın, videoyu kısa yapmam zorundayım. Çünkü uzun yaptığım zaman bir sorun çıkıyor. Yükleyemiyorum YouTube'a. Ee, Outer dedim. Yanıt alamadım. Bu sefer yine Outer. Peki ona bakalım. T S K B için e, yorumumuzu yaptık zaten. iki yirmi iki civarlarındayken iki dokuz desteğine gelir ve kırılırsa orası kritik olduğunu söyledik. Sıkıntı başlar. Aynen de öyle oldu. Sıkıntı başladı zaten. ikinin altında şu an bir seksenlerde kıvranıyor. Emlak konut içinde ne demiştik arkadaşlar? bir yetmişten destek, sağlam destek, oradan bir tepki yükselişi başlayacak. Eğer bir doksan kırılımı da gelirse yükseliş hızlanır dedik. Aynen de öyle oldu. iki yirmilerin üzerine attı. Şimdi bir kar satışı geliyor düzeltmenin içerisinde. Gözde yedi otuz dört sanırım zirvesi. O zirve aşılırsa önü açılacaktır. Aşağıda altı yetmiş beş desteğini stop loss olarak kullanabilirsiniz. Kadir Bey. Salih Bey, avod. Avod için defalarca video çektim. Yani üç liraydı hisse çektiğimizde on üç liraya kadar geldi. Artık bir şey söylemek istemiyorum. Ama geçenlerde Mustafa Bey sormuştu. sekiz seksen dört desteği kırılırsa sıkıntı başlar dedik. Onu da öyle belirtelim. Şu an kaçta bilmiyorum. sekiz seksen dört desteği kırıldıysa sıkıntı olabilir. Penguen Gıda, onu da aynı o şekilde Salih Bey beş yirmi dörtteyken söyledim. Aşağıya inerse sıkıntı başlar. Ben zaten elimdeki son notları da sattım. yüzde yirmisini elimde tutuyordum elimdeki notların. beş ile yedi arasında büyük bir bölümünü satmıştım. Son yüzde yirmisini de elimdekileri çıkardım artık. beş yirmi dört altında biraz sıkıntı var. Aşağıda dört doksan altıda bir boşluk vardı. Onu kapatıp tekrar zıplayabilir ama ben riskli gördüğüm için artık hisseden çıktım. Tekrar kendini toparlarsa girebiliriz. Penguen Gıda için de aynı şekilde yorumlarımızı yaptık zaten. Yine Penguen Gıda Sayas demiş arkadaşım biri. Jansa güzel Zeynep Hanım. Güçlü. Yükselen trendi devam ediyor. Naten'e hiç bakmadım. Ona bir bakalım isterseniz. Zaten çok haber geliyor. Haber akışının yoğun olduğu bir hisse. Güzel görünüyor. Sıkışma var. Yakında bir patlama o da yapabilir. Ama aşağıya doğru gibi gözüküyor bu patlama şu an için. Şuradan destek elli günlük ortalamanın altına doğru sarkıyor. Biraz daha şunu bir kaldıralım bakalım.
İki tane Bollinger atmışız. Şöyle bir yirmi günlük hareketli ortalama atayım şuna. Evet, hareketli ortalamaların altında dikkatli olmakta fayda var. Grafik güzel görünüyor ama bu sıkışma aşağıya doğru meyil almış. Yukarı doğru kırılması beklenebilir mi? Hayır. Kırılmış aşağıya. Dikkatli olun arkadaşlar. Bir an önce dönmezse sıkıntı başlayabilir. Böyle izleyelim. Yukarıdaki direnci otuz altı kırk dördü geçmesi lazım ki yükseliş başlasın diyebilelim. Bir sonrakine hemen geçelim. Atlas. Ramazan Bey, Atlas nedir? Bu turizm şirketi miydi ya? Menkul kıymetler, evet. Vallahi güzel görünüyor grafik. Şu hareketi yapabilir yalnız. Bakın şöyle bir şunu bekleyin. Şöyle de bir şurayı direnç çizelim. Bu hareketi yaparsa şu, şu kırılım gelirse yükseliş başlar. Bunu da geçelim. Şişe sanırım direncini kırdı. sekizlere doğru gidebilir. Güçlü. Turkcell. Mesut Bey hedef G S D demiş. Ona da bakalım. Hedef girişim. Bir saatlikte bakalım da. Bir de haftalıkta bakalım nereden gelmiş. Of. Maşallah maşallah. Şurada güzel alınabilirmiş aslında. Şuradayken. All time high dikkatli olmakta fayda var. Hala güçlü yükseliş trendi devam ediyor ama eğer buralarda aldıysanız artık bence yavaş yavaş da kademe kademe satış yapılmalı. Çok çok gitmiş ama güçlü görünüyor. Bir sonrakine bakalım. Turkcell. Turkcell var. Aşağıda ne var? Berkosan. Berkosan daha önce de paylaştığımız ve yüksek yüzde yüzün üzerinde bir getiri sağladığımız bir hisse. Şu anda da güçlü görünüyor sanırım. sekizlere doğru devam edebilir. O uzun vadede kaybettirmeyecek bir hisse diye düşünüyorum. Vakıf Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı daha yeni paylaştık. Analizi videosu var daha. Ona da bu şekilde bakarsanız videosunu YouTube'dan Yunus Bey. Sizin de sorunuzun cevabı orada var. Herhangi bir şey değişmedi. üç otuz dört ana desteğinde bekliyoruz. üç otuz dört aşağıda da iki doksan. Oralardan daha yüklü alınabilir. Turkcell'e bir bakalım. Hatta Turkcell'e şöyle bir bakalım. Ben daha önce bunun grafiğini çizdim. Ee, şöyle bir TradingView açayım. Yeni bir sayfa. Nasıl bakacağız ona? Evet, şöyle. Şuralarda. Evet, tarih yedi Eylül'ü görüyorsunuz. Çizgi, Turkcell'den çizili mesaj var başlığı adı altında. Ne demişiz arkadaşlar? Birinci kademe için yüzde otuz, ikinci kademe için yüzde otuz, üçüncü kademe için yüzde kırk alım yapılabilir. Niye böyle bir şey dedik? Bunu ne zaman? İki ay olmuş yani. Paylaşalım. iki üç ay. Birinci bölge şurası. Fiyat ne olacak? on dört ellilerden alın demişiz yani. on dört kırk, on dört elli. Şuralardan toplayın. Çünkü ikili dip görmüşüz burada. Şuradaki düşen trend kırılımı. Bakın bu bir ders niteliğinde aslında ayrıca. Şuradaki düşen trend kırılımı ve strateji bir ders yani. Kademeli alımı sizlere gösteriyorum şu an. Şu düşen trend kırılımı gerçekleşirse biraz daha alalım. yüzde otuz. Yani yüz bin liramızın otuz bin lirasıyla diyelim ki yüz bin liramız var. otuz lirasıyla şöyle birinci kademede aldık. Diğer otuz bin lirasıyla da ikinci kademede şu kırılım gerçekleştikten sonra alacağız. Eğer bu kırılım şurada da gerçekleşebilir. Şurada aşağıda da gerçekleşebilir. Burada da alacağız yani. Daha sonra da bu kırılım geldikten sonra hızlı yükselecektir. Bu kırılım burada yükselse şurada alacaksın yani. Şurada yükselirse şurada alacaksın. Şurada yükselirse şu, şöyle yine yukarı çıkarsa şurada alacağız. Sonuç olarak on üç şey on beş seksenlerde yüzde kırk alacağız ki on yedilerden on yedi üzerine satalım. Ee, peki bakalım ne olmuş?
Bakın gördüğünüz gibi birinci kademe şurada aldık. İkinci kademe kırılım geldi. Şurada aldık. Yükseliş hızlandı. Üçüncü kademe şurada aldık. Şuralarda artık satmalıydık. E bunu buradan aldıklarımızın ortalaması ne olur? Yaklaşık on beş falan olurdu herhalde. on beş lira falan olurdu. on beş liradan aldığımızı on yedi elliden satabilirdik. Yani on yedi kırklardan satabilirdik değil mi? Yüzde kaç yapıyor? Yüzde yirmi mi yapıyor? Yüzde yirmi beş mi yapıyor? O civarda. Yani Turkcell gibi bir hisse için kaç gün bir de yani Turkcell yüzde yüz yapacak bir hisse değildir. Öyle bir ayda kaç gün geçmiş? Şuraya bir bakalım. yedi Eylül'den e, şurası kaç? yirmi Eylül. on dört günde, on iş günü de ya, on iş günü. Pardon, Ekim bir ayda. Ee, yaklaşık tabii bir ayda. Bir ayda yüzde yirmi gibi bir getiri. Ee, Turkcell'den daha fazlasını beklemeyin yani. Böyle bir kar getirdi sağladıysanız bir ayda yüzde yirmi koyun cebe, sonra tekrar aşağılardan trade yapma fırsatı vermiş yani bize. Aşağılardan toplayabilirsiniz. Bende şu an hala var. Az da olsa. Takibim ve Turkcell. Ee, başka hangi hisse demiştik? Evet. Vakıf K Y O için de yorumumuzu yaptık arkadaşlar. Ee, artık bugün de bugün Karsan'ı bu arada bugün paylaştım bu hisseyi. Grafiği. Gördüğünüz gibi Karsan'da da şöyle bir sıkışma var. Yukarıda dirençler, aşağıda destekler. Düşen trend kırılımı kırılmış. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bakın kırılım gelmiş. Hacim de gelmiş aynı zamanda. Kırılımla birlikte. Evet, şu an onay alıyor. Eğer bu onay destekte tutunur ve yukarıya doğru e, kafa kaldırırsa yükseliş başlayacak demektir. Bunu da böyle değerlendirin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğen tuşuna basmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sorularınıza cevap vermişimdir. Daha detaylı cevap vermek isterdim inanın bütün hisselere. Fakat uzun bir video yapmak istemiyorum. Zaten bir sorun var programda da. Uzun videoları YouTube'a yükleyemiyorum. Onu da çözersem daha detaylı sizlerle hisse analizimizi yapmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.